İbrahim Bey, İhlas Medya Grubu'nun dijital varlıklarından biri olan tgrthaber.com olarak nasıl bir vizyonda ilerliyorsunuz? Bizlere biraz bahseder misiniz?
Bizler tgrthaber.com olarak öncelikle teyitli haberciliğe, doğru haberciliğe çok ciddi önem veriyoruz. Tabii bunun yanında teknolojinin tüm imkanlarını kullanmaya çalışıyoruz. Sitelerimizin altyapısını yeniledik. Yenilerken tabii burada yapay zeka odaklı bir web sitesi tasarlamaya çalıştık. Önümüzdeki süreçte Temmuz ayı gibi sitemizin daha kişiselleştirilmiş bir web sitesi olmasını yayına almış olacağız. Bu anlamda tabii biz habercilik de bizim için çok değerli. Özel haber, teyitli haber, doğrulanmış haber gibi kategoriler açtık ve aslında biz sadece bir internet sitesi değil, bir dijital platform olma yolunda ilerliyoruz. Çünkü bizim gençlere de hitap eden çok geniş bir yelpazemiz var. İşte oyun kategorisi gibi, kadınlara değindiğimiz yaşam, lifestyle içeriklerinin yer aldığı kategoriler gibi çok çeşitli geniş bir yelpazeyle ilerleyerek yolumuzda devam etmeye çalışıyoruz.
Sizin de bahsettiğiniz gibi tgrthaber.com'la beraber Mavi Kadın projenizle de zengin bir platform sunuyorsunuz. Bu projede neler yapıyorsunuz?
Burada daha çok kadınların ilgisini çekecek bir platform olmaya özen gösterdik burada. Bunun içinde işte yaşam, magazin, astroloji, anne, çocuk, yani kadınların ihtiyaç duyabileceği her şey var. Yemek tariflerinden tutun da yani astrolojiye kadar çok geniş bir yelpaze. Aslında kadınlarımızın her gün internet ortamında aramakla vakit geçirdikleri şeyi biz arama ihtiyacı hissetmeden o platformumuza girip aslında gün içinde bulabilecekleri bir platforma dönüştürdük burayı. Çok ciddi de bir rağbet olduğunu görüyoruz. Biz sadece son bir yıl içinde platformumuzda %500 gibi bir büyüme kaydettik. TGRT Haber.com'la beraber totalde bir yıl içinde %400 gibi ciddi bir büyüme ivmesi, ciddi bir trafik artışı kalmış durumdayız. Bizim amacımız bunu biraz daha katlayarak yolumuza devam etmek aslında.